<laughs> Ben Nihle'yi de duymak istiyorum. Nihle çok korktu mesela şimdi. Ne yapacağını da bilemedi.
Evet. Ya ben o anda...
Sizin dışarıda o bir aylık süre içerisinde hiç ayrı kaldığınız, küstüğünüz, konuşmadığınız bence bir şeyler olmuş orada.
Ufak bir küsme durumu oldu ama hallettik Öykü Hanım. Hani böyle bir Twitter'dan...
Küsme değil bu arada, biz direkt...
Neden kaynaklandı? Konu neydi?
Ben yanlış bir tweet attım. Yani elim kaydı. Ondan sonra...
Nasıl yani?
Ben şarkı dinlerken, ben yatarken tweet atıyorum Öykü Hanım. Ondan sonra böyle bir saçma sapan bir denk geliş oldu. Ondan sonra bir süre ayrı...
Bana attığın tweet'i bir söyler misin? Beğendin bir tweet mi, attığın bir tweet mi?
Attığım bir tweet.
Ne yazdın?
Ya bir şarkı sözüydü, tam hatırlamıyorum bile.
Nihle hatırlıyordur belki. Söyle bakayım. Tabii hatırlar.
Ben hatta ona ithafen atmıştım aslında.
Söyle bakayım.
Öyle mi?
Evet, seni düşünerek atıyorum ben zaten.
Öyle mi ne ya? Konuşmadınız mı bunu?
Konuştuk da bunu.
Söyle bakayım.
Bunu söylememiştim. İçsek de kıyınsak içsek de gezinsek bu kıyılar acilen.
Evet.
Şeyi tamamen anlatalım mı?
Ya
Ben biliyorum ben zaten.
Sizi bilmiyor musunuz?
Herkes biliyor da yani.
<laughs>
Senin bir eksin varmış. Ondan sonra oraya gönderdin zannedin.
Hayır.
Öyle de değilmiş. Sonradan o da çıktı.
O da çıktı,
Sen sessiz kaldıkça üstüne kaldı kaldı. Sonra sen çıktın. Aslında böyle bir şey yok dedin. Bakın dedi, ispatlamaya çalıştın falan, bir şeyler oldu.
Evet.
Sonra peki siz niye güldünüz bu arada? Bildiğiniz bir şey olmalı.
Yok hani erkekler böyle bir şey söylerken bir şeyler söyler yani.
Korumaya geçer ya o durum şey.
Neyi koruması?
Tabii size de geleceğiz. Esas sizin de var öyle mesela.
Yani erkekler her şeyi bir şey buluyor.
Sırayla buradan gidiyoruz şimdi.
Onu gördüm biraz
Ona evet.
Buradan başladı.
önce o yüzden.
Öykü Hanım, bizim o muhabbet çıktıktan sonra insanlar türetmeye başladı. İşte yok Oğuz'un dışarıda sevgilisi var, yok Oğuz işte zaten eski sevgilisi, eski sevgilisine geri döndü. O kız Oğuz'u istiyordu, Oğuz istemiyordu, şimdi istiyor artık.
O kadar çok kişi yazdı ki bana.
O kadar çok şey böyle yorumlar yapıldı ki bu konunun üzerine.
Ama kardeşim böyle de tesadüf, onun O'su büyük, onun M'si büyük yani.
Benim gerçekten ben her zaman zaten yazdıklarımda hani normal bizim hani bizi sevenlerle de konuştuğumuzda genellikle yanlış yazıyorum.
Nasıl
Gerçekten benim böyle bir problemim ve parmaklarım büyük, sığmıyor klavyeye Öykü Hanım. Hani ondan sonra şey yapamıyorum. Hani böyle çok yanlış yazdığım oluyor. Gerçekten bir de bizim hani orada eski bir arkadaşım da ortak hani böyle toplu arkadaş grubumuz olan bir insandı kendisiyle. Ondan sonra işte böyle saçma sapan bir şekilde denk geldi. Ama benim zaten hani...
Dur, neye gülüyorsunuz?
Öykü Hanım ben makarasına şey dedim, kardeşim yalan söylerken bile çok ciddi dedim. <laughs> Ya Oğuz'un ben ne kadar ciddi şeyler söylediğini biliyorum şu anda, o yüzden bana alınmayacağı için böyle bir şaka yaptım.
Evet de zorda darda şu anda, farkında mısın?
Tabii ki farkındayım, biraz rahatlasın diye yaptım da.
Nasıl bir kankalık bu?
Öykü Hanım ben onun fanlarının sayfasına girip kaç kere onu <laughs> savunmaya çalıştığımı
Yok.
Ama bu esas burada yani, bu dananın kuyruğu burada kopuyor, müsaade et.
ben biliyorum. Evet evet. Yok yok.
Destek olacaksanız burada olun.
Estağfurullah.
Hani toparlanmayacak hiçbir durum yoktu ortada.
Ben bitti dedim zaten.
Yüzleşme olduktan sonra tamam zaten yani.
Aynen öyle. Hani öyle bir insan da değilim ben, kendimi de biliyorum. Hani.
Sonra dur Nihle'den dinleyelim. Kıbrıs'a gittin.
Hı hı. Sonra işte o haberi gördüm. İlk konuşmak istemedim.
Akşam konuştuk Oğuz'la.
Kaç kere aradı cevap verene kadar?
Çok çok mesaj attı. Yani bir de ben Oğuz'a mesela yazıyorum.
Çok mesaj attı.
Oğuz bana bir sürü mesaj atıyor. Ben 4-5 saat sonra cevap <laughs> veriyorum. Oğuz bana tekrar bir sürü
Öykü Hanım çok enteresan şeyler yaşadım.
Sürün.
kitap yazıyor bana.
Süründüm bu arada.
Sürün.
Evet.
Gerçekten süründüm ama
İyi oldu.
Tabii.
<laughs> Gerçekten. Sonra ama yani bilmiyorum, ben inanamadım. Bir de bana kanıt göstermiyor hiçbir şekilde. Yani
Ya söze mi inanacağız? Çok doğru.
evet. Mesela sonraki gün dedim ki mesajları göster.
Sonra nasıl ikna oldun konuşmaya mesela?
Bana diyor ki mesajları siliyorum.
Ben olsam ne alaka, niye ben onunla konuşayım derim mesela.
Yo, ben konuşmak istedim bu arada. Hı hı.
Sen istedin, güzel.
Çünkü ben ilk önce...
Bu da sevdiğini gösterir.
ben sundum ama sanki.
Güzel.
Evet, o yüzden. Önce ben söyledim.
Bak hala bir mücadele var demek ki.
Evet, ben çünkü ilk başta tamam dedim.
Evet.
Olmaz, bitirmek istiyorum. Ama hala seviyorum ya, o yüzden dedim tamam hani bir dinleyeyim, yani tamamen dinleyeyim, bir anda kestirip atmayayım.
Tabii.
Öyle, o yüzden yani. Yoksa bu arada bitirdik. Yani ben çünkü bitti. Benim duygularım da bir anda şey oldu, soğudum, evet.
Soğursun.
Çünkü hani tamam kıskanmış gibi oluyorsun ama aldatıldığını yani öyle düşünmek soğumama sebep
Çok normal.
Hiç öyle bir durum olmadığı için soğuması da çok normal hani Öykü Hanım.
oldu. Evet.
Çünkü zaten biliyorsunuz Nihle her zaman da söylüyor ben etkileniyorum.
Arkadaşlar şüphe ne kadar inanmasanız da bir kere girdi mi yapacak bir şey yok.
Evet. Öykü Hanım, biz şöyle bir şey oldu. Ben o dedim bize...
Yani geçmesini bekleyeceksiniz. O zamana kadar da gönlünü hoş edeceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Tabii ben hani onun için çabalarım, ben her türlü çabalarım.
Hı hı.
Hani ortada bir şey yok. Ben hani mesela normal hayatımda olsaydı ya da Nihle dışında bir şey olsaydı.
Sen sus Nihle.
Peki.
<laughs> Nihle demek ki bu çocuk seni seviyormuş.
Hı. Ben de öyle düşünüyorum.
Bunu gördün değil mi?
<laughs> Evet, gördüm.
İyi olmuş.
Çok seviyorum.
Biz zaman verelim dedik. Ben dedim çünkü şu an konuşmak istemiyorum seninle. Hani böyle konuşmak istemiyordum. Oğuz bana bir şey yazsın istemiyordum o kadar. <laughs> Ama öyle ne yapayım?
<laughs> Vallahi Öykü Hanım neler yaşadım bir ben bir Allah bir de Nihle
<laughs>
Oh iyi olmuş.
biliyor yani gerçekten.
Evet, gerçekten öyle.
Öykü Hanım ben de bir şey söylemek istiyorum Nihle'den sonra.
Bir saniye bir Nihle devam et.
Sonra biz de konuşmayalım dedim Oğuz'a. Sonra Oğuz yazmaya <laughs> devam ediyor. Sonra tekrar konuşmaya başladık. Ama bu arada şey çok kötüydü. 3-4 gün konuştuğumuz şey, Oğuz bana ne derse ben şüphe duyuyorum. Hiçbiri samimi gelmiyor. Hani seni seviyorum diyor, ben seni seviyorum demiyorum.
Telefon atıyorsun. He.
Evet, evet öyle.
Seni seviyorum diyor, tamam diyor.
<laughs> Cevap vermiyorum falan
<laughs>
Ne kadar sürdü?
çünkü.
Uzun sürdü.
Peki sizde